İsteme değil de verme numarası biliyorum. Telefon numarası verme. Burnum niye kızarmış ya? Neyse, bu mühürler var ya hani böyle basıyorsun kağıda. Çocuk telefon numarasını yaptırmış onda. Ve kulüplerde beğendiği kızlara basıyormuş onu, mühürü.
Ya benim babaanne gidici de. Sen bana bir numaranı ver. Cenazeye falan çağıracağım ben seni.
Pardon, bakar mısın? Ne var? Sadece bir şey söylemek istedim. Sen çok şanslısın çünkü kendini bizim kadar sık göremiyorsun.
Ara beni! Ara beni! Numaram burada!
Burası Kastia WhatsApp kullanıyorum. Şaka şaka. İnternet paketim yok da şimdi çıkacağım. İstersen bir numaranı ver.
Önce kur yaparım. Sonra da numaranı verir misin tatlı kız? Senin ağzını yerim ha. Yaparım. Sonra da bu Kürde sorun.
Beyefendi çok pardon. İki soruluk bir anketim vardı, telefondan yapıyorum. Acaba yardımcı olabilir misiniz? Pekala. O zaman başlıyorum ankete. İsminiz, soy isminiz ne? Peki. Bir de telefon numaranız. Teşekkürler. Çok iyi günler. Çok sağ olun. <laughs>
Ya pardon, bakar mısınız? Çok acil telefon etmem lazım. Telefonunuzu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Açmadı. Neyse, başka zaman, sağ olun.
Bu benim bir taktiğim değildi, öncelikle istemeden oluyordu. Benim telefonumda böyle bir sürü komik fotoğraf oluyor falan. Onu böyle birilerine gösteriyordum. Sonra aa bana atsana diyordu. Bir anda böyle numarasını almış oluyordum. Abim artık dalga geçiyordu benimle. Yakışıklı çocukların numarasını böyle mi
Çok salak bir anım var buna ilgili. Şuursuz arkadaşlarım yüzünden bir gün sortiye gitmek zorunda kalmıştım. Takım elbiseli bir sürekli beni kesip duruyor. Tuvalete gitti. Bir çıktım kapının önüne. Lök diye merhaba dedi. İşte telefon numaranı alabilir miyim? Ay ne kadar romantiksin. Tuvaletin önünde. Numaramı istiyor. Sonra niye küfrettin? Kadın ruhundan bir
Ya merhaba ya ben telefonumu kaybettim de rica etsem bir çaldırır mısınız? Şimdi sizden başka da yakışıklı yok burada. Numaramı da kimseye veremiyorum. Siz iyi birine benziyorsunuz. Sonra telefon çantada çalar. Dırırırırırırırı. Ya merhaba ya ben telefonumu kaybettim de rica etsem bir çaldırır mısınız? Şimdi sizden başka da yakışıklı yok burada. Numaramı da kimseye veremiyorum. Siz iyi birine benziyorsunuz. Sonra telefon çantada çalar. Dırırırırırırırı.
Ya şimdi eğer sosyal medyadan istiyorsam numarayı, istemem, ben numaramı yollarım. Uğraştırma beni, buradan yaz derim. Hani kasıyor falan demem ama uğraştırma derim beni. Eğer yüz yüze numara alacaksak da ara beni, çayımız olsun derim yani. Yaz benim numaram bu derim. O beni arar zaten abi.
Matematik dersi aldığımız bir yerde bir kızla tanışmıştım. Çok da sevdim valla. Numarasını istedim. Hayatta çizgilerim var, vermem dedi. Ben de numaramı aldım. Part part altı tabanına çevirdim. Çizgilerini açtığın zaman bu soruyu çöz dedim. Çok etkileyici diye mesaj geldi.
Şimdi ben genelde şu şekilde yapıyorum. Aa, sende tam Vodafone'lu tipi var. Ay neden öyle dedin? Senin gibi dışa dönük, enerjik kızlarda Vodafone. Ay ben Turkcell'liyim. Hah, onu diyeceğim çünkü gizemli bir havan da var. Devamı da 700 ile başlıyor değil mi? 780.
Termosana gireceğim. İki yan masamda bir kız oturuyor. İlk defa gördüm. Bebek. Neyse o bakıyor. Ben bakıyorum. Sınava 5 dakika. Millet çalışıyor. Ben bakıyorum. Dedim bu kızı kaçırmamam lazım Hasan. Pardon dedim, hesap makineni alabilir miyim? Tabii dedi. Hesap makinesine numaramı yazdım. Geri verdim. Akşama mesaj.
Ben direkt isterim ya. Birisinin numarasını istemek için ezilip büzülmeye hiç gerek yok. Kendinizi özgüvensiz göstermekten başka bir boka yaramaz. Direkt isteyin. Ne diyordu Neyzen? Verirse verir, vermezse Leyla'yı da sikeyim. Böyle olun işte.
Mesela özellikle sosyal medyadan falan yürüyenlerin numarası şey oluyor. Ya yazdıkların gelmiyor. İşte bir karışıklık oldu galiba. Numaranı mı versen?
Selam, ben senin numaranı nasıl almıştım?
Telefonu kucağına gizleyip arkadaşlar telefon yok, bozuldu, yok, bulamıyorum. Beni çaldırın demişti.
Sonra da çaldırmıştı.
Cennete düşen ilk kezban tanesi. <laughs>
Kafede oturuyoruz. Bir tane çocuk geldi yanımıza. Ortamdaki en küçük çocuğu göstererek bu senin numaranı istiyor dedi arkadaşıma. Arkadaşım da verdi numarasını. Akşam oldu. Yakışıklı olan değil de numarasını isteyen çocuk mesaj attı. Böyle yöntemleri de var işte erkeklerin.
Bir çocuk benim telefon numaramı şöyle istemişti. Daha doğrusu kendisi buldu. Bir numara gönder. Bu senin numaran mı dedi. Yo ne alaka dedim. Salladım belki tutar diye dedi. Ama birçok rakamı da tutmuştu. 269 doğru dedim. Tahmin etmeye başladı. Dördüncü tahminde telefon numaramı buldu. Yuh.
Pişt yakışıklı. Telefonumu kaybettim de sana numaramı verip bir çaldırsam nasıl olur? Ya da ya sanırım WhatsApp'ım bozuldu. Bana bir mesaj atar mısın deneyelim. Ya da ya sessiz tuşum bozuldu herhalde. Bir beni arar mısın deneyelim.
Bu çocuk da benim telefon numaramı istedi. Anlat bakayım nasıl istedi.
Yürüdüm. Koştum direkt yani. Dedim ki yarın nasıl buluşacağız? Nasıl ulaşacağım ben sana? Nasıl?
Pardon, numaranı versene bana. Senin numaran bende yok.
Niye yok?
Çok basit oldu ya. Direkt sordum ya lan. Aldım ama.
Merhabalar. Ya ben telefonumu bulamıyorum da beni bir çaldırabilir misiniz acaba? Sormayın, yok. Telefon ortada yok, anlamadım ki zaten bir anda. Sizi görünce kayboldu. <clears throat> Adınızı da bilirsem rehbere.
<laughs> Ya daha dün başıma geldi. Anam o da Scorp kullanmaya başlayabilir. Bunu görmemesi lazım. Ya ortam içinde mesela fotoğraf çekiliyor. Benim telefonumla çekildi değil mi fotoğraflar? Ya sen bana onları WhatsApp'tan göndersene.
Bir telefon alacaksın, içinde kart olacak. O telefonda sadece kendi numaranı kaydedeceksin. Ondan sonra telefonu ona vereceksin. <laughs> Bu şekilde numaran onda olmuş olacak. Öyleyse mektup sende.
Bir keresinde isterken başarısız olmuştum, onu anlatacağım. Tabii o zamanlar liseliyim. Kızın yanına gittim, dedim işte. O telefonun ne güzel. Numarasını versene konuşalım onu. Kız döndü dedi ki bana. Telefon işte ya, pek bir numarası yok.
Çok delikanlı.
Burcu bir şey diyeceğim, versene. Ya Tahsin sapık mısın? Versene falan. Kızım telefon numarasından bahsediyoruz ya. <laughs> Bu da nefes at ya. Ha onu veririm. Serbest oski. Şimdi ilk istek ağır kaçınca ikincisi hafif oldu. Verdi direkt.
Merhabalar. Korkmayın. Telefonunuzu istemeyeceğim. Çünkü numaraları aklımda tutamıyorum. Mesela söyleyin numaranızı. Tutamadım. Görüşmek üzere. 212 72.
Ya ben başıma geleni anlatayım. Dışarıda yanımda bir çocuk oturuyordu. Elinde iPhone var. Bende de iPhone var. Ya pardon, sen de iPhone kullanıyorsun. Benim telefonda bir sorun var. Bir bakar mısın dedi. Yani ben çok anlamam ama bakayım dedim. Sorun ne dedim. Senin burada numaran yok. Sorun bu dedi.
Pişt, bakar mısın? Okuma yazman var mı? O zaman şunu bir dolduruver hayrına be hadi. <laughs> Ben çok iyi iPhone kullanıcısıyım gerçekten. <laughs> Yani seversin, konuşuruz falan.
Sadece erkeklerin taktikleri yok, kızların da taktikleri var. Öyle ben birisinden gerçekten çok hoşlanmıştım. Twitter üzerinden DM'leşiyoruz. Demiştim ki internetim bitiyor ya, böyle numaranı alsam olur mu? <laughs>
Hanımefendi. Yani yanlış anlamazsanız numaranızı alabilir miyim? Tabii ki de hayır. Evim var, arabam var, jetim var. Ha. Tamam.